Selamlar. Gene teyzemle birlikte hayatta kalmada Minecraft oynuyoruz. En son böyle bir ev yapmıştık. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Böyle bir ev yapmıştık. Şöyle tek tük eşya topladık. Böyle. Şimdi bu modda baya bir canavarlar, yaratıklar ya da birçok yapı olduğu için evin yanına böyle bir şey gelmiş. Şimdi içinden ne çıkacak ona bakacağız. Bir de bunun teknesini alacağız büyük ihtimal. Tabi bize şu topla ateş etmezse. Bir yer patladı. İnşallah eve sıkmaz. Ben patladım. Zaten sahil bot eşyalarım. Eşyalarım yok. Şuradan çıkıp da eşya yapmam lazım. Patlayınca hepsi gitmiş. Teyzem hemen şey yaptı zaten. Aldım eşyasını. Kaçacağım. Tabii kaçabilirsem. Tamam. Kurtulduk. İnşallah gelmiyordur bize doğru. Yoksa ölürüz. Gelmiyor gibi ya. Şöyle bir top çıktı içinden. Geldi de. Ya. Of. Seviyelerim de o kadar boşa gitti ya. Daha az seviye vardı zaten. O yüzden yeni başladık. Bu sefer bayağı şey başladık. Şunu, şunu, bunu yapmaya gerek yok ya. Şunu yapalım. Tamam. Şunu şuraya atalım. <clears throat> Ya o kadar fazla yemek vardı, onlar da gitti. Of, çok saçma olmuş bu ya. Neler vardı hatırlamaya çalışıyorum şu an. Baya bir yemek vardı galiba. Hiç hatırlamıyorum. Şunu geri buraya atayım. Ha, bu arada şunu gösterecektim. Böyle bir şey çıktı onun içinden. O top dediğim şey. Şöyle geçip de kullanabiliyoruz. Şu çıkış. Bu da atış da şu anda şey yok, barut yok. Bir tane barut var, o da işimize yaramaz. Yaparız dedi teyzem de ne var ne yok onu da hatırlamıyorum şu an. Bir tane şey yapacağım. Şundan. Bu arada bu da çanta. Şöyle tıklayıp da açabiliyoruz. Ve şöyle de arkamıza alabiliyoruz. Tabi bu haliyle kötü göründüğünden ben şimdi boyayacağım onu. Şuradan bize kırmızı renk lazım. Şimdi bunu böyle almamız lazım. Şunu şöyle boya yapıp burada çıktı zaten, bunu böyle yan yana koyunca. Evet, kırmızı oldu. Aldım. Benim burada acaba eşyalarım var mı ya? Hepsi patladı büyük ihtimal.
Şu ineği öldürelim. Bu arada bir önceki videoları da izlemeyi unutmayın. Onlar da baya güzel videolar. Burada zaten 5 tane yemek varmış. Meşale vardı galiba. Tek kömür yokmuş. Olsaydı yapacaktım. Burada evde baya güzel olacak, büyük olacak. Şöyle teyzemin odasında göstereyim böyle. Benim yerle aynı zaten. Tamam. Odun toplayacağız büyük ihtimal. Gidip de odun toplayalım. Buradakiler çok büyük olmuş. Bunları kırmamız lazım. Orada o sandıktaki çubukları biz yapmadık. Böyle ağacı kırdığımızdaki şeyler düşüyor. O yüzden oradan geliyor bir sürü. Ha bir de bunlar çubuk veriyor. Şöyle tek tek düşüyor zaten. Tamam. Neyse biz buraya koyalım, teyzem alır buradan. Bir saniye. Yanlışlıkla soydum. Tamam.
Tamam. Dediğim gibi zaten bayağı fazla düştü. Şöyle şunları atalım. Bir saniye. Şunu kıralım ya. Çok burada dipte. Bir de bunu kıralım. Hepsi kırılsa keşke. Demir fazla olsa şey yapmak istiyorum. Mesela en altındaki odunu kırdığınızda tüm hepsi kırılıyor ağacın. Ondan yapmak istiyorum. Burada hiç demir yok. Bunlar da çok yukarıda kalmış. Hepsini aldık galiba. Şurada var. Başka da bir yerde yok gibi.
Tamam. Bir saniye. Attığım çubuklar burada kalmış. Tamam. Ben de diyorum o çubuklar nereye gitti? Zaten bir sürü çubuk var. Aslında sandığı düzenlesem mi? Şöyle şöyle. Odunlar buraya. Şöyle. Bunlar buraya. Tamam. Ve başka nasıl yapabiliriz? Tamam, biraz da düzenli gibi oldu sanki. Daha iyi oldu en azından. Eşek çok komik görünüyor. Aa, evcilleşti. Yerimiz yok ki. Neyse. Balta kırılacak. Tamam. Şuradan iki tane lazım. Şuradan da üç tane lazım.
Şunu kıralım. Tamam. Şunu da kırmam lazım. Tamam. Oo, bir sürü şey var. Ev bittiğinde kaç tane elma olacak acaba? Gidip uyuyalım en iyisi. Bu arada bu videoyu da burada kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Diğer videoları da izleyin.